Şimdi tekrar bir test edelim arkadaşlar. Bakalım problem network kaynaklı mıymış? Şimdi burada fark ettiyseniz e, I D'yi de gö- gösteriyoruz. Ancak I D'yi e, disable konumda tutuyoruz. Yani herhangi bir şekilde değer girişi sağlamıyorum. Update dedim. İncele diyorum. Result is not defined. Tamam. Bu sefer modal'a girdi arkadaşlar. Trigger update process. Result'ı görmüyor. Şimdi result'ı niye görmüyor? Ona bir bakalım. Ne yapmışız o tarafta? Ha, bir saniye dur. Bizim result neredeydi? Şu muydu? Tamam. Yani biz aslında şuraya response'u direkt gönderirsek de olur arkadaşlar. Bu result'ı görmüyor. Şöyle yapacağım. Ctrl K C deyip buraya response nokta direkt response'u bir gönderelim bakalım. Sayfamı yeniliyorum. Heh, çok güzel. Şimdi update'e bastığımızda artık en azından değerlerin geldiğini görebiliyoruz. Sadece bakın D'nin içinde ya, oraya response nokta d diyelim. Şuraya geldim. Response nokta d diyorum. Tekrardan şuraya ön belleği boşalt ve tam yeniden yükle. Update. Okey. Tam istediğimiz gibi geldi. Artık e, Bill Gates ya da işte Mark Zuckerberg'e bastığımız zaman buradaki alanları kendisi dolduruyor ve biz burada değişiklik yapabiliyor duruma geliyoruz. Bunu ne yapacağız? Mesela burada bir değişiklik yaptığımız zaman şuradaki update butonunu tetikleyeceğiz ve bu update butonu e, bizim backend'de ilgili fonksiyon, update fonksiyonu, web metodunu tetikleyip değişiklikleri kaydedecek. Şimdi orayı daha yazmadık. Bir sonraki videoda orayla devam edelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.